Bak, bak kimse bak kavgaya da beş kişi arasında dalarım ama hanımla kavgaya girmeye korkuyorum. Ayaklarım titriyor. Ayak, yerden kalkamıyorum kanka. Vallahi bildiğin gibi değil ya. Abi vurdum kötü vuruyor abi. Öyle vuruyor ki var ya.
Ağızların çenelerin.
<laughs> Vallahi benim benim öyle öyle kankam öyle vuruyor ki var ya abi düşmana vurmuyor abi.
La.
Bet, bet nasıl vuruyorsa böyle var ya kadın abi. Benim bildiğim kadın abi romantik bir kadındır. Tamam, romantik kadın ne yapar abi? Bir şey yani aşk filmi izler ya. Benimki abi şey zombi filmi izliyor akşama kadar abi, tamam mı? Vurdu kırdı film izliyor. Kadın diyor, diyor bir de kadın bana bakıyor diyor ki seni diye vurduğumu hissediyorum orada diyor. Senin de gözünü patlattığımı hissediyorum diyor. Ya gel de abi şimdi korkudan, korkudan tırsma.
Eyvah!
Gel, gel abi bak şimdi hanım bak gelmez abi yemin ederim ayaklarım titriyor şu an ya korkudan. <laughs> Şimdi resim atıyor.
La korkma la korkma. İki hırlayı verdin mi bir şey olmaz.
Abi dişlerim söker, hırladım dişlerim var ya.
Tamam.
O hırladım dişlerimi söker tamam mı? <laughs> Bana geri, geri, geri takar.
Dedenin öyle yapması, dedenin öyle yapması için önce dedenin önceden mezarını kazması gerekiyor ki işi garantiye alsın, masraf olmasın çok.
<laughs> Ya me, me, Nurse teşekkür ederim. Ya şey kraliçe Elmas benim mezarım hazır. Arka bahçede hazır zaten. Ben arkadaşlar diyorum ki bakın diyorum. Ben iki, iki gün diyorum yayın açmayayım. İki gün diyorum şey yani görünmeyeyim, WhatsApp'ta görüntüm görünmesin. Hemen abi diyorum şey gelin diyorum, tamam mı? Hemen gelip arka bahçeyi kazın. Hanım kesin oraya gömmüştür zaten beni yani. Kadın abi kadın kadın işin içi şiddet abi diyor ki sana da şiddet uygulasın var diyor. Ya diyorum şöyle yakışıklı bir insana da nasıl bunu yapabilirsin hayatım? Bak diyorum biz lise birde tanıştık. Lise birde evlendik. otuz beş yıllık evliyiz diyorum. Kocana sen bunu nasıl yaparsın diyorum. Olsun diyor. Ben de döverek seviyorum, sevmeyi biliyorum, seviyorum ben diyor. Abi sorma ya.
Eyvah eyvah.
Ha, sevgisi, sevgisini dayakla gösteriyor yani.
Ama abi <laughs> bak, bak
Ee,
Yenge şiddetli seviyor.
benim benim şey bak benim üst komşu Bedoş bilir.
yok kızım yok.
Bedoş neler çekiyorum sen sen Allah seversen. Lütfen ne olur ya vallahi <laughs> destek bakayım ya. Mustafa çok teşekkür ederim vallahi. Normalde ben de böyle yayın açmıyordum ben. Benim yayın açtığım şu bizim bak şu bir de pembe elbise var ya şurada bir tane pembe elbise var. Şu pembe elbise var. Şu bak kıvırdattırıyorum ya bak. Onun sayesinde sağ olsun ben bu şeye geldim. Hani böyle yayın açmak istedim ben. Çünkü normalde açmıyordum ben zaten bu tip yayınları. Aslında ben, benim, beni küstürmüşlerdi beni. Küstürdükleri için bu şekilde dedim ben ama ee, sağ olsun beni küs bak beni bak şey bilir mesela bak şu H A X Y M var ya mesela şimdi.
Oy.
O bizim benim şu benim can ciğer dostum arkadaşım çok güzel bir kızımız var bizim. O beni bilir mesela. Ben kimseyle oynamam mesela. Kimseyle yayın yapmam, kimseyle muhabbet etmem.
Oy. Dedem.
Beni bir tek topladı bak beni toplayan budur kendisidir. Efendim.
Dedo.
Efendim.
Oy kurban oldu, seni küstürmüşler mi?
Vallahi beni çok küstürdüler ya sorma ya ağladım ya. Adam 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 beni adam bana yayın hadi lan yürü.
Seni kim küstürdü ya? Hadi gel gidelim dövelim onu.
Al sopayı çabuk çabuk hadi. Adam arıyordum ben de zaten kendime. Yürü gidelim gidelim böyle.
Hadi hadi.
<laughs> Yok yok.
Hadi gidelim.
Ya öyle şey değil ya. Şimdi yani küstürme de şu şekilde.
Hadi gidelim.
Yani böyle hani insanlar hani mesela şunu söyleyeyim. Ben, ben elli dört yaşındayım ben şimdi. Hani yaşıma göre ben biraz daha şeyim farklı. Edit hoş geldin dedim aleykümselam. Hani ben yaşıma göre ben biraz daha şey ağır başlıyım. Yani ben her espriyi kaldırmıyorum mesela.
Bak.
Ama bak sizin muhabbet çok önce mesela bak ben sana hatırlarsa bak ben sana bir, bir şey bir, bir espri yaptım, sen espriyi kaldırdın sen. Dedim tamam ben bu ekiple oynarım ben. Hani çünkü hani benim e, Sevdiğim insanlarla oynamak benim çok hoşuma gidiyor.
Hadi
Benim için örnek vereyim. Mesela elli kilo olmam için bir ifade etmiyor. Hani örnek vereyim, aracının şu olması benim için benim için dost.